Bu sabah içimizde asırlara sığmayan heyecanımız ve göğsümüzde gururla yaşattığımız bir sevincimiz var. Öyle çok, öyle sabırla bekledik ki bugünü, bir hatırayı elden ele paylaşır gibi upuzun yollardan ve nice destanlardan geçtik. Kimi zaman toprağın bereketinden, kimi zaman emeğin güzelliğinden öğrendik. Bağımsızlığa hayranlıkla, geleceğe umutla bakmayı. Çünkü bizim hikayemizde yüz yıldır bitmeyen bir sevginin en güzel satırları var. Söylediğimiz her şarkıda, astığımız her bayrakta, attığımız her adımda onun hatırası var. Atamızın en güzel hatırası Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. En büyük eserin Cumhuriyet'i ilelebet yaşatacağız. Hatıran yeter.